Geçen hafta e, gübre fiyatlarında bir indirimden bahsedildi ve gübre fiyatlarında yüzde beş ile on üç arasında indirim yapılacağı söylendi. Aynı şey kredilerle ilgili, tarımsal kredilerle ilgili de bir açıklama yapıldı. Ama ben şimdi size gübre fiyatlarındaki durumu izah edeceğim. Ee, Tarım kredi üzerinden yüzde beş ile on üç arasındaki indirime e, tabi tutulacağı söylenen gübre fiyatları zaten Aralık ayı itibariyle tarım kredi fiyatları diğer firmaların fiyatlarından yüzde beş ile on beş arasında yüksek seyrediyordu. Mesela bir tane örnek vereyim ben size. Tarım Kredi'de dokuz Aralık itibariyle on üç bin beş yüz lira olan üre gübresi başka bir firmada on iki bin dört yüz lira seviyesinde. Aynı şekilde on altı bin yedi yüz lira seviyesinde olan D A P gübresi de on beş bin yüz lira seviyesinde. Yani zaten fiyatlarımız yüksekti. Peki dün önceki gün itibariyle piyasa fiyatları ne oldu Tarım Kredi'de? Bir tane örnekten gidelim, gene aynı örnekten gidelim. Üre gübresi on iki bin dokuz yüz lira seviyesinde iken başka bir firmada bu fiyat on bir bin beş yüz lira seviyesinde. D A P gübresinde de on beş bin yedi yüz altmış liralık, yedi yüz liralık bir fiyat varken diğer firmalarda on beş bine kadar fiyat düşüyor. Yani buradaki konu indirimin e, uluslararası piyasalardan kaynaklanıyor olması. Yani indirimin kendi öz kaynaklarımızdan, kendi fedakarlığımızdan, çiftçimize bir katkı vermek üzerinden yapılmadığı, uluslararası piyasalardaki, küresel piyasalardaki gübre fiyatlarının düşmesine paralel olarak bütün firmaların Türkiye'de de gübre fiyatlarını aşağıya çekmesinden kaynaklanan bir durum var. Tarım Kredi de en yüksek gübre fiyatı üzerinden buna eşlik ediyor ama biz bunu bir algı olarak başka türlü sunuyoruz. Mesela küresel fiyatlarda D A P'da yüzde altıya yakın indirim var. kırk dolarlık bir indirim var. Gene ürede kırk beş doların üzerinde bir indirim var. Kısacası gene mış gibi yapmaya, yani piyasalar, dünya piyasalarında olan olayları Türkiye'de sanki bir nimetmiş gibi, lütufmuş gibi sunmaya devam ediyoruz.